Merhaba değerli kardeşlerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup paylaşım yaparsanız seviniriz. 2022 Ramazan Bayramı namazı saati kaçta? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı bayram namazı saatleri aşağıdaki gibidir. 2 Mayıs sabahı kılınacak olan Ramazan Bayramı namazı saatleri şöyle. İstanbul Bayram Namazı Saati 6:34. Ankara Bayram Namazı Saati 6:20. İzmir Bayram Namazı Saati 6:45. Adana Ramazan Bayramı Namazı 6:14. Adıyaman Ramazan Bayramı Namazı 6:02. Afyonkarahisar Ramazan Bayramı Namazı 6:31. Ağrı Ramazan Bayramı Namazı 5:40. Aksaray Ramazan Bayramı Namazı 6:18. Amasya Ramazan Bayramı Namazı 6:07. Antalya Ramazan Bayramı Namazı 6:33. Ardahan Ramazan Bayramı Namazı 5:39. Artvin Ramazan Bayramı Namazı 5:42. Aydın Ramazan Bayramı Namazı 6:43. Balıkesir Ramazan Bayramı Namazı 6:40. Bartın Ramazan Bayramı Namazı 6:20. Batman Ramazan Bayramı Namazı 5:50. Bayburt Ramazan Bayramı Namazı 5:50. Bilecik Ramazan Bayramı Namazı 6:31. Bingöl Ramazan Bayramı Namazı 5:51. Bitlis Ramazan Bayramı Namazı 5:45. Bolu Ramazan Bayramı Namazı 6:24. Burdur Ramazan Bayramı Namazı 6:34. Bursa Ramazan Bayramı Namazı 6:35. Çanakkale Ramazan Bayramı Namazı 6:46. Çankırı Ramazan Bayramı Namazı 6:16. Çorum Ramazan Bayramı Namazı 6:11. Denizli Ramazan Bayramı Namazı 6:38. Diyarbakır Ramazan Bayramı Namazı 5:54. Düzce Ramazan Bayramı Namazı 6:26. Edirne Ramazan Bayramı Namazı 6:43. Elazığ Ramazan Bayramı Namazı 5:57. Erzincan Ramazan Bayramı Namazı 5:54. Erzurum Ramazan Bayramı Namazı 5:46. Eskişehir Ramazan Bayramı Namazı 6:30. Gaziantep Ramazan Bayramı Namazı 6:06. Giresun Ramazan Bayramı Namazı 5:56. Gümüşhane Ramazan Bayramı Namazı 5:53. Hakkari Ramazan Bayramı Namazı 5:40. Hatay Ramazan Bayramı Namazı 6:12. Iğdır Ramazan Bayramı Namazı 5:35. Isparta Ramazan Bayramı Namazı 6:32. Kahramanmaraş Ramazan Bayramı Namazı 6:07. Karabük Ramazan Bayramı Namazı 6:19. Karaman Ramazan Bayramı Namazı 6:23.
Kars Ramazan Bayramı Namazı 5.38. Kastamonu Ramazan Bayramı Namazı 6.14. Kayseri Ramazan Bayramı Namazı 6.11. Kilis Ramazan Bayramı Namazı 6.08. Kırıkkale Ramazan Bayramı Namazı 6.18. Kırklareli Ramazan Bayramı Namazı 6.40. Kırşehir Ramazan Bayramı Namazı 6.16. Kocaeli Ramazan Bayramı Namazı 6.31. Konya Ramazan Bayramı Namazı 6.25. Kütahya Ramazan Bayramı Namazı 6.32. Malatya Ramazan Bayramı Namazı 6.01. Manisa Ramazan Bayramı Namazı 6.44. Mardin Ramazan Bayramı Namazı 5.52. Mersin Ramazan Bayramı Namazı 6.17. Muğla Ramazan Bayramı Namazı 6.42. Muş Ramazan Bayramı Namazı 5.47. Nevşehir Ramazan Bayramı Namazı 6.15. Niğde Ramazan Bayramı Namazı 6.16. Ordu Ramazan Bayramı Namazı 5.58. Osmaniye Ramazan Bayramı Namazı 6.11. Rize Ramazan Bayramı Namazı 5.48. Sakarya Ramazan Bayramı Namazı 6.29. Samsun Ramazan Bayramı Namazı 6.04. Şanlıurfa Ramazan Bayramı Namazı 6.00. Siirt Ramazan Bayramı Namazı 5.47. Sinop Ramazan Bayramı Namazı 6.08. Şırnak Ramazan Bayramı Namazı 5.45. Sivas Ramazan Bayramı Namazı 6.04. Tekirdağ Ramazan Bayramı Namazı 6.40. Tokat Ramazan Bayramı Namazı 6.05. Trabzon Ramazan Bayramı Namazı 5.51. Tunceli Ramazan Bayramı Namazı 5.55. Uşak Ramazan Bayramı Namazı 6.36. Van Ramazan Bayramı Namazı 5.40. Yalova Ramazan Bayramı Namazı 6.33. Yozgat Ramazan Bayramı Namazı 6.12. Zonguldak Ramazan Bayramı Namazı 6.22.
Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.
Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece
Yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.